Music got the best in me ever since I was a child.
Öncelikle hoş geldiniz. SANKO Üniversitesi Sağlıkta Yapay Zeka Kulübü'nün podcast yayınlarının ilk bölümündeyiz bugün. Bizim için özel bir konuk var. İlk konuğumuz Sinan Bey. Sinan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım isterseniz biraz.
Olur. Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Teşekkür ederiz.
İlk bölümü özelinde. Ben SANKO Holding'in SANshine alt biriminde çalışan yazılım uzmanı olarak görev yapan ekibin parçasıyım. Biz burada holding için, holding bünyesinde uygulamalar, web uygulamaları, mobil uygulamalar, backendler veya da işte yapay zeka uygulamaları, görüntü işlem uygulamaları gibi uygulamaları geliştirmelerini yapıyoruz. Geliştirmeleri yaparken de zaten gündemi takip ediyoruz, genel yapay zeka gündemini.
Sizi biraz daha mesleki alanda tanımak istersek, yazılımla ilginiz ne zaman başladı, nasıl başladı?
Yazılımla ilgili şöyle, ben aslında öncelikle elektrik elektronik mühendisiyim. Yazılım benim alanım değildi başlangıçta.
Hı hı.
Ancak benim ailemde de mühendisler var, bilgisayar mühendisi bir amcam var. İlk başta onunla başladı çünkü çok fazla oyun oynuyordu, bilgisayarında sistemler kurup indiriyordu. Hoşuma gitmişti. Söküp takmak bir yana içini de öğrenmek istedim. İçini öğrenmek isteyince aslında elektrik elektronik mühendisliğinden son senelerimde yazılıma kaydım. Burada da bitirme projemde de yapay zeka ile ilgili bir şeyler çıkarınca yapay zekanın yanında her zaman yazılım gerekiyor. Bir şeyler bilmeniz gerekiyor en azından. İkisini bir arada öğrendim. Devam ettim. Bu konuda da hani daha önce birkaç yerde çalıştım. Güzel şeyler çıkarttık. Sonrasında SANKO ile birlikte çalışmaya başladım.
Çok iyi. Şu an Sanko'dasınız. Sanko'nun son zamanda çıkardığı bir proje var. SankoGPT sizin eseriniz. Teşekkür ederiz.
Bir ekip takım çalışması aslında.
Biraz bahsedelim mi?
Tabii bahsedelim. Biz aslında bunu şöyle başladık. Biz burada database'lerle kullanıcının direkt konuşabilmesini istedik. Yani aslında bir kullanıcı gidip de bir birim şefinden ben şu raporu istiyorum, şu raporu bana database'deki bilgilerle çıkarın demek yerine aslında gidip bir yapay zeka aracılığıyla soru sorarak işte ben bu soruyu sorduğumda bilgileri bana direkt getirsin diyebileceği bir yapı oluşturmak isteyerek başladık bu projeye. Yani aslında gidip bir satış database'ine işte benim son bir aydaki satışlarımın ortalamasını getir, son bir aydaki satışlarımın işte toplam miktarını getir dediğinde cevap alabilmesiydi asıl amaç. Sonrasında e, tabii biz bunu yapmaya başladığımızdan itibaren de birçok yeni teknoloji çıkmaya devam etti. E, şimdi ChatGPT'nin kendi bir karar mekanizması var. Örnek veriyorum. Kendisi gidiyor, nereden bilgiyi alıp getirebileceğini tahmin ediyor, bakıyor, oradan getiriyor. Şimdi biz orada birçok e, model, model olarak database'leri tanımladığımız için Bunların kararını da aslında onun vermesi gerektiğini konuştuk. Buna karar verdik. Bu, bunların kararını da vermesi için bir eğitim oluşturduk, model eğittik. Şu anda bu kararları da o veriyor. Bir aslında e, bir şirket bünyesinde verilere erişebileceğiniz, dosyalara erişebileceğiniz, database'lere erişebileceğiniz ve bunu kullanıcı düzeyinde bir, bir birim amiri, bir e, o bilgiyi bilen kişi olmadan erişebileceğiniz bir alan oluşmasıydı amaç ve bunu e, şu anda düzenledik. Aynı zamanda içinde diğer bize A P I verebilecek yapay zeka araçları da var. Hepsinin A P I'ları var. E, buradan gidip direkt onlara da soru sorabiliyorsunuz.
Yani anladığım kadarıyla ChatGPT ile farkı havuz diyebilir miyiz? Yani onun belli bir havuz içerisinden seçmeyi...
ChatGPT ile farkı bizim şirket bilgilerimizin içeride bulunması. Örneğin şu anda e, okula da açtık aslında.
Evet.
Okulun mesela yönetmelikleri hakkında gidip tek tek dosyalar içerisinden okumak, işte ben bu derste ne yapabilirim, nasıl geçebilirim, Erasmus başvurularımı nasıl yapabilirim gibi soruları gidip o dosyaların içinden kelime kelime okumak yerine yapay zekaya soruyorsunuz. O dosyaları sizin için okuyup sizin için özetleyip size cevabı getiriyor. Aslında yapı bundan ibaret şu anda.
Birebir danışan oluşturmak istediniz aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bunun şu anda aslında geliştirmeye çalıştığımız işte e, sağlık asistanları olsun ki birçok yapı aslında internette görmüşsünüzdür var. İşte satış danışmanları olsun, yapay zeka için geliştiriyorlar.
Evet.
E, biz bunu şimdilik yazı halini belki ileride konuşabileceğiniz bir hologramla olabilecek şekilde geliştirmeye çalışıyoruz, devam ediyoruz.
Ha, önü açık. Çok fazla ilerleyebilir.
Ben bir soru sormak istiyorum. Peki bu SankoGPT'yi kimler kullanabiliyor? Hani kullanıcıları kimler?
Ee, Şu anda Sanko bünyesinde Sanko mailine sahip herkes kullanabiliyor. Gidip sadece kaydınızı yapmanız yeterli. Ee, Bütün oradaki A I modellerine erişim sağlayabiliyorsunuz. Ekstradan bir veri ile konuşmak isterseniz, mesela işte dediğim gibi okulun bilgileri veya da bir database yapısıyla konuşmak isterseniz bunların da tanımlamasını yapabiliyoruz. Bir aşama sonrasında bu tanımlamayı siz yapabiliyor olacaksınız.
Hmm. Biz kendimiz gireceğiz.
Evet, yani elinizde bir veriniz varsa bu veriyi al, bu verinin üzerinden ben sana sorular soracağım, sen de bana cevap vereceksin diyebileceksiniz. Tabii bu veri dediğim küçük bir veri değil. Şimdi normalde de bir dosyaya atıp soru sorabiliyorsunuz aslında e, yapay zeka modellerini.
Evet.
Küçük bir yapı değil, hani belki de milyonlarca verinizin olduğu bir database'i oraya yükleyip deneyebileceksiniz.
Hmm. Peki biz hani e, üniversite kulübüyüz. Hepimiz öğrenciyiz burada arkadaşlar. Hani tıp, hemşirelik, F T R birçok bölümümüz var. Öğrencilerin bunu asıl kullanım amacı ne olabilir? Nasıl öğrenciler bunu daha verimli kullanabilir Sanko G P T'yi?
Ee, şöyle bir sonraki aşamada şunu yapmaya çalışıyoruz şu anda. Ee, mesela hocalarınızın veya da bizzat buradaki araştırma görevlilerin e, şeyleri var, bu yayınları var.
Araştırma yayınları, evet. Kendi yayınları var veya da başka hocaların yayınları var. Bu yayınları da oraya sorarak bulmanızı sağlayacak bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı.
Yani işte örnek veriyorum, buradan bir hocanızın ismini girip bu hocamın işte son yayınladığı yazıyı öğrenmek, bu hocamın son yayınladığı yazıdaki kaynaklardaki referansları öğrenmek istiyorum gibi gibi bir soruyu sorduğunuzda ondan cevap alabileceksiniz. Yani gidip o yazıyı bulmaya uğraşmak, araştırmak, işte onun detayına inmek veya da bir özet istediğinizde alabileceksiniz. Ya da bir sonraki aşamada şunu da yapmak istiyoruz aslında. E, hocalarınızın derslerde anlattığı ders notlarını bu sisteme yükleyip sınav zamanına çalışırken aklınıza gelen soruları oraya sorup ders notlarından hocanızın verebileceği cevapları almak.
O çok iyi.
Aa, evet, çok güzelmiş.
O çok iyi. Yani bir nevi e-kütüphane gibi
Gibi
Aynen öyle.
ilerleyecek.
olacak.
Yani kendi bilgilerimizle doldurduğumuz bir yardımcı asistan. Yani bu asistan bizim bilgilerimizden cevap vereceği için cevabın doğruluk oranını arttırıyor. Aslında güzel yanı bu.
Evet. Çok iyi.
Evet, gerçekten <laughs> elinize sağlık.
Peki bunu ileriki vadede yaymayı düşünüyor musunuz? Sanko ile sınırlı kalmadan.
Tabii istiyoruz. Ee, yani bunun için de tabii görüşüyorlar. Ee, zaten aslında bu açık bir sistem. Yani yayılabilir. Ee, yetkiler atandığı sürece zaten görebiliyorsunuz, verilere erişebiliyorsunuz. Ee, kişi dediğim gibi kendi verisini yükleyebildiği zaman, şu anda kendi verisini direkt yükleme yetkisine sahip kişiler yükleyebiliyor sadece. Herkese o kendi verisini yükleyebilme yetkisini verdiğimiz zaman dışarıya açmak her zaman daha iyi olacak. Yani şöyle, hiçbir veri yükleyemediğiniz bir sistemin bir manası yok orada aslında.
Yani.
Sadece normal yapay zeka modellerini kullanabileceğiniz bir sistem oluyor. Ama verilerinizi yüklediğinizde verilerinizle konuşabilmek o orayı özel kılıyor.
Hmm. Çok iyi. Yani dediğiniz gibi ileriki vadede yayıldığı zaman önü açık.
Gerçekten herkesin işine yarayabilecek bir şey olacak.
Evet evet. Ya biz öğrenci olarak zaten e, başladık diyebiliriz kullanmaya. Şu anda aktif bizim hesaplarımız. Ben kullanıyorum bayağı aktif bir şekilde.
Hı hı.
Yani memnunum. İlerleyeceğini söylüyorsunuz, daha iyi olacak.
Yani geri dönüşlerinizi de değerlendiriyoruz.
Umarım. Umarım.
İlla ki geri dönüşleriniz olacaktır.
E tabii ki.
Bunları yazdığınızda, bize ilettiğinizde geliştirmelere dahil olabilirsiniz. Yani örneğin bizim bir geliştirmemiz daha var. Ee, içerisinde şöyle bir buton var. Siz bir soru sordunuz. Sorunun cevabını aldınız ama tatmin olmadınız veya da doğru mu acaba sordum bu soruyu diye bir düşündünüz. O butona bastığınızda siz soruyu daha iyi nasıl sorabilirsiniz? Aslında yapay zekaya yap- yapılacak prompt engineering kısmını da orada yapay zekaya yaptırmaya çalışıyoruz.
Hı. Hı.
Yani siz tıp alanında o ilgili bir soru sordunuz ama spesifik soramadınız. Bazı kelimeler gelmedi. Hani orada Latince daha çok geçtiği için.
Evet.
Bunu yapay zekaya bana daha iyi bu soruyu sor dediğinizde size o sorunun alternatif sorulabilecek versiyonlarını da oluşturuyor.
Aslında sizin isteğinize göre kendi sorusunu üretiyor. Onun cevabı.
Aynen, aynen. Yani sizi anlamadıysa ben şu sorulardan anlıyorum diye de bir soru çıktısı vermiş oluyor aslında size.
Evet.
O şekilde daha e, kararlı bir yanıt veriyor değil mi yani?
Kesinlikle.
Anladım, anlaşıldı.
Yani Biraz sizden şey yapalım. Teknoloji alanında, yazılım alanında.
Tabii.
Ya mesela ben yazılımla çok ilgilenen bir insanım, seviyorum. Yaklaşık bir üç dört yıldır yazılımın içindeyim diyebilirim. Uzman değilim tabii ama. Mesela en fazla kullandığınız yazılım dili nedir? Yazılımcılar arasında çok fazla konuşulur bu.
Ee, öncesinde şimdi yapay zeka ile ilgileniyorsanız zaten Python kullanmak zorundasınız.
E yani.
Ee, Python fazlasıyla kullanıyoruz. Yani ben Sanko'da çalışmadan önce e, Microsoft sistemlerle çalışmıyordum. Microsoft sistemlerle çalışmaya başlayınca nokta net, C bunlar da ön plana çok fazla çıktı. Ee, öncesinde daha açık kaynak koda müsait, işte Golang gibi e, backend yazmak için en azından bir dil kullanıyordum. Ee, onun dışında zaten arayüz yazmak, kullanıcıya ulaşmak için e, React, Vue gibi e, H T M L, C S S tabii içeren, JavaScript içeren yazılım dillerinde frameworkleri kullandım daha doğrusu. Ee, yani şimdi ben Sanko'da full stack developer olarak çalışıyorum. Genel anlamda yazılım dili bilmek full stack developer'da çok iş görmüyor. Şöyle, siz oradaki algoritma mantığını bilmeniz önemli. Siz bir algoritma oluşturabiliyorsanız diğer dillerde de bir şekilde yazabiliyorsunuz.
Çok büyük farklar yok zaten.
Evet, sintakslarına bir kere alıştığınız zaman diğerlerinde de geliyor.
Evet. Evet, doğru. Peki bu e, çok söylenen bir kehanet var. Yazılımcılar kendi sonunu getiriyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee,
Yapay zekalar üzerinden gider çok bu muhabbet genelde.
aslında getiriyor olabiliriz. Birçok alanın getiriyor zaten. Yapay zeka birçok alanda bitirmeye geliyor yani. Yazılım alanında da şöyle, her zaman bir algoritmayı kurgulayacak bir kişiye ihtiyaç olacak.
Evet tabii.
Çünkü şöyle bir şey, siz yapay zekaya ne kadar zihninizdekini anlatmaya çalışsanız da eğer onun dilinden anlamıyorsanız ondan doğru çıktıyı alamıyorsunuz. Ve en kötü ihtimalle onun dilinden anlayanlara ihtiyaç olacak. Onun dilinden anlayanlar da genelde yazılımcılar oluyor. Çünkü bir şekilde arka planın nasıl işlediğini anlamaya başlıyorlar. Algoritma nasıl akıyor? Bu nasıl cevap veriyor yapısını bir şekilde öğrendiğiniz zaman aslında sektöre tutunabilirsiniz. Öyle söyleyeyim.
Kendi üretimi zaten.
Evet.
Asıl dili o bilir diyorsunuz.
Evet, evet.
Yani güzel. Peki öğrencilere özellikle yeni başlayan bir arkadaşımıza yazılıma nereden başlamasını tavsiye edersiniz? Algoritma mantığını çözdü. Okey, yazılıma başlayacak.
Şöyle, algoritma mantığını çözdükten sonra bir yazılım projesi yazmak. Tek mesele bu aslında. Yani ben bu projeye başlarken aslında ben bundan önce çalışmalarımın çoğunda bir işe girerken de aynı şekilde dedim ki yani ben bunu yapabilir miyim? Bunu düşündüm. Sonra bunu düşünmeyi bırakmanız gerekiyor bir kere. Çünkü yazılım alanında yapma, yapabilir miyim gibi bir şey yok. Siz onu nereye yönlendirirseniz bir şekilde oraya gidiyor.
Evet.
Bu mantıktan çıktıktan sonra kervan yolda düzülür mantığıyla bir yazılıma başladığınızda, bir proje bitirdiğinizde gerçekten yapabildiğinizi hissediyorsunuz zaten. Gerisi sular seller gibi akıp gidiyor.
Hamur yoğurmak gibi bir şey. Nereye verirsen oraya gider.
Nasıl? Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki iki bin yirmi beş Türkiye'sinde yani e, yeni başlayan biri, aslında sormak istediğim soru buydu. Yapay zeka mı, mobil mi, web mi, form mu? Nereden başlamalı?
Ee, eğer ilgisi varsa siber güvenlik öneriyorum ben.
iki bin
Çünkü siber güvenlik daha ön plana çıkacak gibi duruyor şu günümüzde yapay zeka ile birlikte. Tabii yapay zeka her türlü şu anda alıp götürmeye çalışıyor. Ama onun yanında her türlü siber güvenlik iş görüyor. Çünkü şöyle bir şey var. Şu anda yapay zekalara, e, database'lere de erişim yetkisi vermeye başladığımızdan itibaren veri de aktarabilecek bir süre sonra.
Evet.
Şimdi verilerin üzerinde oynayabilirler. E, yapay zekayı manipüle etmenin birçok yolu var.
Dışarı aktarabilirler.
Dışarı aktarabilirler, içeriye bir şeyler koyabilirler.
Evet.
Bunları yapay zekaya yaptırdığınız için manipüle edebilirler onu. Bunları siber güvenlik tarafında bir şekilde çözmek aslında kıymete biniyor. Siber güvenlik tarafında da e, kendini geliştirirsen, kendinizi geliştirirseniz o alanda çok büyük ihtiyaç var. Yani gerçekten herkes e, aslında siber suç şu anda e, ön planda.
Çok yani.
Çünkü sosyal medya kullanıyoruz, uygulamalar kullanıyoruz, sürekli uygulamalar kullanıyoruz. E, cep telefonumuzdan olsun, bilgisayarımızdan olsun hepsinin bir siber güvenlik e, testlerinden, pen testlerden geçmesi ve e, aslında kontrol edilmesi lazım. Büyük önem kazanıyor yani orada. O yüzden siber güvenlik öneriyorum. Eğer yazılıma ilginiz varsa birazcık da bu puzzle çözmek gibi birazcık siber güvenlik tarafı, ben o tarafta da eğitimlere katıldım. Puzzle çözmeyi de hoşunuza gidiyorsa kesinlikle yani siber güvenlik öneriyorum.
Yani daha uzun vadeli bir iş olarak görüyorsunuz. Daha geniş kapsamlı ve ihtiyaç duyulan.
Kesinlikle. Yani tabii bunun için de modeller eğitiyorlar. Yapay zeka modelleri, siber güvenlik danışmanlığı yapacak modeller. Ama yine orada e, siber güvenlikte mavi takım, kırmızı takım var. Hani saldıran, atak, defans takımları var.
Hı hı.
E, yani oraları bilmeniz gerekiyor. Birinin orada gerçekten durması ve kontrolleri sağlaması gerekiyor. Şu an en azından.
Yapay zekanın yapacağı bir şey değil yani.
Şu an değil. İleriye bakmamız lazım.
İleriki vadede
Peki ben bir soru sormak istiyorum. Çok e, yazılım konusunda ilgilenmeyen, e, yani bilmediğim için soruyorum. Mesela ilk e, yazdığınız kodları hatırlıyor musunuz ya da ne yazdınız?
Ee, ilk yine aynı şekilde üniversitede yazdım. Ee, daha öncesinde ilgim vardı ama yazma e, fırsatım olmadı. Ee, şöyle ilk üniversitede C ile yazdık tabii. C ile hocamızın verdiği eğitimlerden işte bir tanesi e, yıldız, o e, terminal dediğimiz ekranda yıldızlarla ağaç çizdirme yapıyorduk. İlk yazdığımız oydu aslında. İkincisi de T C kimlik doğrulama yapıyorduk. Onun bir algoritması var. Siz o algoritmayı koda döktüğünüzde, T C'ye girdiğinizde bu T C hatalı, bu T C aslında yok diye bir uyarı çıkarıyoruz. İlk yazdığınız ilk e, uygulamanız tabii kıymetli oluyor. Hoşunuza, çünkü bir şeyleri başarmak, bir şey ortaya koymak, hani somutlaştırmış gibi oluyorsunuz aslında düşüncenizi. Hoş oluyor.
<laughs> biraz teknoloji alanından gidersek beş yıl sonra Başta yazılım olmak üzere yazılımı ve teknolojiyi nerede görüyorsunuz?
Yani çok hızlı gelişiyoruz. Yapay zekanın ilk çıktığı anda, ilk bundan iki sene öncesi örneğin örnek alalım. Bir resim üretme, video üretme gibi şeylerimiz mesela yoktu. İlk çıktığında da aslında sadece hikaye anlatıcısı gibi bir yapay zeka modeliyle çıktı. Yani çok büyük bir olayı yoktu. Sorduğun soruları yorumlama özelliği yoktu. Ama şu iki senede aşırı hızlı gelişti. Şimdi bunun üzerine iki sene akla hayale gelmeyecek şeyler yapılabilir. Yani bilim kurgu izlediğimiz o filmlerin çoğu aslında gerçeğe dönüşebilir. Bir de bunu ekstradan şu anda Elon Musk'ın hani mesela Neuralink tanıtımları, işte zihne erişebilme, o noktalara taşırsak artık e, çok başka boyutlara gidebilir ki izlediğimiz birçok filmde, dizide gördüğümüz o e, zihnimizi bir yerlere aktarma veya da zihnimizin içinde artık bütün bilgiye erişebilme, o bilgiyi paylaşabilme, kontrol edebilme, ulaşamadığımıza ulaşma, hatıralarımıza ulaşma gibi gibi şeylere gidebiliriz.
Evet. Kontrol edebilme.
Yani o onun ucu açık.
Peki siz olumlu görüyor musunuz teknolojinin çok fazla ilerlemesini?
Ee, yani ben görüyorum. Çünkü e, teknolojinin ilerlemesi her zaman tabii zarar getirdiği kadar da fayda getirmiştir.
Öyle tabii ki.
E, çünkü ilk e, icatların yapıldığı zamandan itibaren hepsi ihtiyaca dayalı yapılıyor. Yani ateşin bulunmasından bulun, soğukta hayatta kalmakla başlayan. Şimdi de e, aslında bu yapay zeka modellerinin bir evrede e, bizim kaynak harcamamızı azaltacak şekilde. Yani şu anda mesela dünya dışına çıkmaya çalışıyoruz bir şekilde. O da aslında bir teknolojik gelişmelerimizde bir şey. Ee, ama yapay zeka, görüntü işlemi, bunların hepsi aslında insan kaynağını birazcık da düşürüp dünyadaki hani o kaynakları dengeleme gibi gibi şeylere e, yol açabileceğine inanıyorum. Hani şey açısından, e, olumlu açıdan düşünüyorum daha doğrusu. Tabii Terminator kısmını düşünmüyorum, kötü kısmını. E, o da olursa onda da insanoğlu hayatta kalmak için çabalayacaktır.
Yani bu dediklerinize bakarak aslında dışarıdan bakınca e, teknolojinin ilerlemesi hem insan tasarrufu hem zaman tasarrufu üzerine ilerliyor diyebiliriz.
Evet.
Yani bu konuda ama dediğiniz gibi zararlı tarafı da var. Kesinlikle inkar edemeyiz bunu.
Kesinlikle. Ama yani yapay zekanın bize e, bizi kullanacak değil, bizim onu kullandığımız bir araç gibi bakarsak çok fazla fikir geliştirmeye yarayan bir araç şu anda.
Bugün SANKO Holding'in yazılımcısı Sinan Bey'le birlikteydik. Kendisi SankoGPT'nin de yazılımcısı. SankoGPT hakkında sorular sorduk. Normal teknolojiyle ilgili sorularımızı da sorduk. Onları da cevapladı. Kendisine buradan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sinan Bey yine davet ederiz inşallah.
İnşallah geliriz.
Yine burada güzel bir yayın yaparız sizinle. Daha güzel günlerde.
Tabii çok isterim.
Çok teşekkür ederiz tekrardan geldiğiniz için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Hepinize.